Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik olucu Aknavruz'dan güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.